Teşekkür ediyorum. Gündemimizin on üçüncü maddesinde yer alan maddeyle ilgili, raporla ilgili oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Kabul etmeyenler? AK Parti, M H P oylarıyla red, Cumhuriyet Halk Partisi oylarıyla evet denilmiştir.
Kabul edildi.
Şimdi oy çokluğu, e, Sayın Başkanım bundan sonra AK Parti, M H P oyları da söyleyeceğim dedi.
Oy çok.
Çünkü mahkemede e, şey geçilmesi lazımmış herhalde. Bundan sonra e, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi arkadaşlarım o şekilde söyleyeceğim. Bilginiz olsun Sayın Başkanım. O zaman oy çokluğuyla e, kabul edilmiştir. Gündemimizin on dördüncü maddesinden raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler?
on dört, on dört ve on beş ile ilgili söz talebim var.
on dört mü başkanım?
Evet, on dört ve on beş.
Evet, on dördüncü maddesiyle ilgili söz hakkı veriyorum.
Evet. Şimdi gündemin on dört ve on beşinci maddesi bir giriş yapmıştım. Belediyenin kanundan kaynaklanan da bölgemizdeki kamu kurumlarının aynı ihtiyaçlarının karşılanması konusunda bir görevi var. <clears throat> Yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Geçtiğimiz beş yıl boyunca Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak sürekli dendi ki ya emniyete niye araç veriyoruz? İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi yok mu? Milli Eğitim'e niye araç veriyoruz? Bunların bütçesi yok mu? Biz beş yıl bunları dinlemekle geçtik. Ama tabii hakkını da yemeyeceğim. Ünal Bey geçtiğimiz son yıl herhalde Emniyet Müdürlüğü'nde bir programa katılmış. Orada işte hani bu araçların ne kadar zaruri, gerekli olduğu vesaire anlatılmış kendisine. Ya evet hakikaten böyle bir ihtiyaç varmış deyip geçtiğimiz yıl evet demişlerdi. Ee, yani şimdi aynı konuya geliyorum arkadaşlar. Yani geçmişte sırtınızda küfe yokken veya sırf popülist söylem e, yapmak adına yaptığınız veya hayır oyu kullandığınız dosyalar bir bir çıkıp geliyor. Önümüzdeki günlerde de gelecek, önümüzdeki senelerde de gelecek. Dolayısıyla hani bu dosyalar gelirken e, tabii biz yine evet diyeceğiz buradaki e, ihtiyaca binaen. Çünkü olumlu olan işlere evet diyeceğimizi belirtmek istiyorum ama yani burada ben tekrar hani Güleli abiden grup başkan vekili olarak evet arkadaşlar biz popülist söylemler, çünkü bu çok çıkacak karşınıza, yani daha bir sürü gelecek böyle dosyalar. Evet arkadaşlar bunları yapmış ama işin aslı öyle değilmiş. Dolayısıyla hani bu tarz dosyalarımız gelecek. Yeni dönemde bunlara ihtiyaç varmış. Yapılan popülizm nedeniyle yani bir kusur demeyelim tabii ki, özür de demeyelim, estağfurullah öyle bir şeyimiz yok ama Çekmeköy halkına en azından bunun bir borç olarak bildirilmesi gerekir diye e, düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Şenol Başkanım evet diyorum ama diyor, lafı da
Eklemezsek o zaman hepsini de söyleyeceğiz yani.
lafı da söylemem gerektiğini söylüyor kendisi.
Ha. Ha.
Sayın Grup Başkan Vekilim buyurun.
Şimdi Şenol Başkanım geçen dönem bayağı takıntılı olmuş. Bu konuda farkındayım yani takıntılı.
Doğru.
Ha, çok gelecek dedi.
Böyle dedi, gelecek, gelecek.
Evet.
Şimdi önceki dönemde biz vardık, biz evet demiştik. Peki onu niye söylemiyorsun?
Ben geçtiğimiz beş yıl diye diyorum.
Geçti dönem değil.
beş yıl diyorum.
O zaman gelenine bakacaksan böyle olur. Biz daha öncekinde ihtiyacı olan, ha bence verilmemeli. Ben de fikrim şudur. Gerçekten emniyetin bir bütçesi vardır. Okulların vardır, milli eğitimin vardır. Bu dereceye düşürmemeli. Yani devletin bütçesi var, imkanları varken kocaman bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti seksen altı milyonluk bir ülkenin çok iyi gittiğimizi söyleyenler, her şeyimiz tamam diyenler bu derece milli eğitimi, emniyeti belediyelere verecek kadar olmamalı, karşılanmalı.
O zaman niye çek?
Ama biz belediye olarak daha e, şu bir tüm ilçelerde oluyor. Demek ki daha huzurlu, daha güzel bir hizmet, daha iyi bir işte sokaktaki mücadelelerde başa çıkarma artık eroin, esrar zaten piyasaya düşmüş, düşürdü sağ olun. Ee, öbür maddeler çok pahalı olduğunda günah ismini söylemiyor. Öbür haplar pahalı, e, sulu içkiler pahalı olduğunda bütün millet başladı esrara, tüplere, müplere, emniyetin böyle bir ihtiyacı olduğundan da olsa sayenizde biz o için evet diyoruz Sayın Başkan. Daha önce evet demiştik, sağ olun.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Sayın arkadaşlar lütfen e, rica ediyorum. E, buyur Sayın Başkan.
Evet Sayın Başkan. <laughs> Gülal abi tabii Şenol Bey sürekli geçmiş döneme takıldı diyor ama geçmiş dönemde bahsettiğimiz arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri, meclis grubu. Ee, eğer bundan sonra onlara takılmayın, gündem yapmayın onları diyorsa bundan sonra takılmayız, gündem yapmayız, gündemimizden çıkartırız. Ben bir önceki dönemi de Gülal abiyle beraber burada meclis üyeliği yaptık. O dönemi de hatırlıyorum. O zamanlardan örnekler vererek de ilerleyebiliriz. Ama bakın şu Çekmeköy'e haksızlık olur. Tabii ki bu ihtiyaçların olduğu, emniyetimizin de, İçişleri Bakanlığımızın da, Milli Eğitim Bakanlığımızın da okullarımıza, bütün bölgelere verdiği ciddi destekler var ama belediye mevzuatının içerisinde özellikle gelişen, yeni gelişen ve büyüyen ilçelerde bu tarz ihtiyaçlar çok hızlı bir şekilde ortaya çıktığı için o yüzden belediye mevzuatında da belediyelerimize de bu tarz konularda destek olma yetkisi verilmiş. Şimdi biz işte camilerimize, cemevlerimize, okullarımıza yaptığımız yardımları ya yapmayalım gelsin bakanlık yapsın diyebilir miyiz? Anlık ihtiyaçların oluştuğu noktalar bunlar. Artı ya bazı eleştiriler söylemediğini biliyorum ama e, bu bazı işte kötü alışkanlıkları sayarsam bu dünyanın her tarafında var. Ama Çekmeköy'de sanki e, çok daha fazla varmış gibi aktarmak da çok doğru olmaz. Çekmeköy'e haksızlık etmiş oluruz. O yüzden sözü alıp belirtmek istedim. Biz bu iki gündem maddesine de evet diyeceğimizi de belirtmiş olalım. Teşekkür ederiz.
Evet. Ben de teşekkür ediyorum Sayın Meclis Başkanım yeterli konuş.
Başkanım bir şey tekrarlayayım. Yok bir şey diyeceğim.
Şimdi geçmiş geçmiş dönem meclis üyelerimize biz gurur duyuyoruz. Onlar bizim arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız. Kötü anlamda değil. Onlar o günkü onların fikriydi. Yani onları şu anlamda fikirlerini sunmuşlar. Bugünkü fikirler öyle, bugün de böyle. Yani o arkadaşlarımızla her zaman gurur duyarız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki emek vermiş herkese de gurur duyarız.
Evet.
Olabilir. Yaşlılığımız doğrudur. Hata yapmış da olabiliriz yani. Sağ olun.
Evet. Evet arkadaşlar, ben de teşekkür ediyorum. Şimdi Şenol Başkanım geçmiş dönemle ilgili e, geçmiş dönem altı yüze yakın meclisten karar geçirdik arkadaşlar. Ben de o meclisin içindeydim.
Beraber
üç yüz seksene yakını evet verdik. üç yüz seksene yakın evet verdik. iki yüz küsüre de hayır vermiştik. Çekmeköy ile alakalı, Çekmeköy'ün yararına, Çekmeköy'ün gelişmesine, büyümesine, kalkınmasına kendileri de çok iyi bilir. Bora Kılıç başka parti olmasına rağmen, geçmiş dönem meclis üyesi olmasına rağmen Çekmeköy'deki tüm katmerlere, tüm insanlara, tüm herkese dokunan arkadaşlarımızla beraber, Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarımızla beraber güzel işler yaptık. Bazen bunları da söylerse Sayın Şenol Başkanım çok mutlu olacağım. Artı arkadaşlar, Çekmeköy'deki tüm, tüm kurumlar hepimizin kurumu. Devlet kurumudur. Devlet farklı bir şeydir arkadaşlar. Siyaset farklı, devlet farklıdır. Milli Eğitim Bakanı A Parti, C Parti falan bir şey yok. Biz Çekmeköy'ü tüm kurumlarıyla, tüm kuruluşlarıyla, tüm sivil toplum kuruluşlarıyla yönetmeye talip olduk. İnşallah bunu da en kısa zamanda muhalefetiyle, iktidarıyla ayrım yapmadan, gayrım yapmadan biz bunu yönetmeye talip olduk ve yöneteceğiz de. Her zaman söylediğim gibi bizi izlemeye devam edeceksiniz ve en kısa zamanda da güzel şeyler yapmaya da devam edeceğiz diye umut ediyorum.
Yarın.
on dördüncü madde ile ilgili raporun görüşülmesiyle ilgili oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin on beşinci maddesiyle ilgili söz almak isteyenimiz var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemde görüşülecek başka madde kalmadığından dolayı on Ekim iki bin dört tarihinde Perşembe günü saat ikide toplanmak üzere oturumu kapatıyorum. Perşembe günü bütçemiz görüşülecek. Belediye başkanımız da burada olacak inşallah. İyi bir çalışma dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.